Ya bu seyirciler hazır mıyız'a da uyuz oluyor. Neyse ben başlıyorum her türlü. Şimdi sen de biliyorsun ben bir kere kafaya koymuştum. Mahalledeki petrolü bulacak.
Büyük Hilmi zafere gider. Zafere gider. Zafere gider. Büyük Hilmi hep kazanır. Hep kazanır. Hep kazanır. Allah Allah. Hayrola Turgut? Ne yapıyorsun burada?
Hayırdır Hilmi? Asıl sen ne yapıyorsun? Bunlar kim ya?
Avukatlarım, muhasebecilerim, işletme müdürlerim. Daha doğrusu bir kısmı. Kondisyonu yetmeyenleri dönerken toplayacağız. Ve primlerini keseceğiz. Bu vücut bir tesadüf değil. Target. Şimdi sen soruma cevap ver bakalım. Ne yapıyorsun burada? Hı?
Petrol arıyorum.
Kıta dur! Ya bir şu Naci Bey'i de durursun. Ne dediydin sen Turgut?
Petrol arıyorum. Hani beni önlerine yesinler diye attığın o petrol baronları var ya. Çok müstesna iş adamları çıktılar ya. Ortak olduk. Sermaye onlardan, emek benden.
Senin petrol baronu dediğin, bayi toplantısında otel bornozu çalan adamlar. Sermaye dediğin iki kürek, bir kazma. Bu delik deşik ettiğin arazi de bana ait köpek, avukatlar. 4 saniye, fena değil.
Burası senin arazin mi ya? Ne bileyim ben bilmiyorduk ki. Tamam o zaman biz gidiyoruz, başka bir yer buluruz.
Hiçbir yere gitmiyorsun Turgut. Şu çevrede gördüğüm bütün boş arsalar bana ait. Ayrıca özel mülküme zarar verdiğin için istersem senin canını okurum. Okur muyum? Okursun!
Okursun.
Oho! Maşallah maşallah.
Peki ne olacak şimdi?
Benim için çalışacaksın Turgut. Eğer ki petrol bulursan sana küçücük bir yüzde veririm. Ha ola ki bulamadın bana hiçbir şey olmaz. Dağ gibi bor yatırımım beni bekliyor. <laughs> Sürekli kazanıyorum. Boyuna kazanıyorum. Bölük ileri marş! Büyük Hilmi zafere gider. Zafere gider. Büyük Hilmi hep kazanır. Hep kazanır. Hep kazanır.
Yani ben durduk yerde Hilmi ile çalışmaya başladım. Bu Hilmi denen adam paranın hem efendisi hem kölesi. Böyle bir herif yani. Kimse yokken ben sıramı savayım. Şimdi Hilmi'nin arazisinde son sürat petrol arıyorduk.
Hop yazı. Aha yazı. Hop tura. Tura. <laughs> Yazı tura. İyi film, güzel mekan. Sürekli kazanıyorum ya. Boyuna kazanıyorum. <laughs> Anam, anam, anam titriyorum. Lan. Bilmediğim bir yurt dışı numarası. Kontur çetesi olabilir mi? Yo. Onların her birini ayrı ayrı dolandırdım ben. Taharet bilmez heriflerin donlarına kadar aldım. <laughs> Demek ki yeni bir çete bu. En iyisi açmak. Açtım. Alo, hello, hello, hello. Pronto, moshi moshi.
Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın Hilmi.
Kraliçem, kurbanın olayım bana direkt beddua et. Allah seni bildiği gibi yapsın lafından çok ürküyorum ya. Neredesin?
Cehennemin dibindeyim. Elini köründeyim. Ulan senin yüzünden ta Sibiryalara kadar geldim. Senin yüzünden yolladık oğlumuzu bu okula, sen yazdırdın. Bir de Derya çok sık aramazsak ayrılığa kolay alışır dedin. Ulan dünyadan haberimiz yok. Oğlan 3 gündür kayıp. Kimse görmemiş, bulunamıyor.
Ya ben kaçırdım oğlanı Derya ya. Ben o çocuğun ciğerini okumuşum. Hiç başıboş bırakır mıyım ya? Kerata okulu dolandırmış. Evet, daha doğrusu Türkiye'den birkaç tane acenteyle anlaşıp gerçek Russian Enstitü burada diye okulu pazarlamış. Tam 3275 kişiye ön kayıt satmış namussuz. Ben de baktım ortalık karışacak, hemen kaçırdım oğlanı.
Biliyorum ulan, biliyorum. Dolandırılanlardan bazıları buraya kadar gelmiş. Dışarısı -45 derece. Çadır kurmuşlar, protesto gösterisi yapıyorlar.
Ya ne gösterebilirler ki Derya? Adamlar yoksulluktan Ural dağlarını aşacak kondisyona ulaşmışlar. Kaç hemen orada, kaç, kaç. İlerle, ilerle, ilerle.
Ulan seni koca diye koluma taktığım güne lanet olsun. Oğlum nerede? Cevap ver bana, çabuk söyle, oğlum nerede?
Daha disiplinli bir okula nakil yaptırdım Derya. Sıcak bir coğrafyaya taşındı. Guantanamo'ya yakın.
Ne? Allah seni bildiği gibi yapsın. Beni en sevdiğimden ettin. Sen de en sevdiğimden.
Anam! Anam! Allah Allah! Büyük Hilmi bile şaşırdı. Derya! Sen nasıl yaptın bu yankıyı? Yoksa Rus operatörün bir hizmeti mi bu? Alo! Alo! Kapandı. En son ne dedi o ya? Ben tam duyamadım. Gel yarim ol mu dedi. Sevdalım ol mu dedi. Ne dedi? Anam! Anam yine titriyor. Alo, Hong Kong borsası mı? Ne? Pirinç hisseleri mi düştü? Milyon dolarlar mı kaybettim? Ne diyorsun sen ya? Lan oğlum, Asya'da pirinç tüketimi nasıl azalabilir? Nasıl? Karbonhidratı mı kestiler? Ulan ne diyorsun sen? Kapat, fena alıyorum. Kapat.
Hilmi hayırdır? Biri ah mı etti?
Kim? Hı? Kim ah edebilir? Bill Gates mi? Donald Trump mı? Ferit mi? Rahmi mi? Aydın mı? Hangisi?
Bilmem, belki daha yakınlarından biridir.
Ulan yoksa sen mi? Kepçesiydi, kamyonuydu derken dünya kadar masraf açtın başıma. Bir de beddua mı ediyorsun bana köpek? Hiçbir işe yaradığın yok zaten. Sırf zarar, ziyan. Hep para... Anam! Anam! Bakayım.
Oho, cehennemin dibine gitti. Lanet devam ediyor Hilmi Efendi.
Bu da senin hoşuna mı gidiyor? Lan zaten hiçbir işe yaradığın yok. Petrol de bulamadın. Kovuyorum lan seni. Defol git köpek, defol!
Tamam, belki petrolü bulamadım ama bizden önce petrolü kimin bulduğunu tespit ettim Hilmi Efendi. Tabii bu bilgiyi seninle paylaşmayacağım. Belki gider onlarla çalışırım ya da bornozcu baronlarına gidip onlardan sermaye alır, kendi kuyumu açarım. Artık bu hikayede herkes tek başına Hilmi Efendi.
Bir de böyle düşün. Hilmi Efendi, Hilmi Efendi. Yürü git. Sanki kapıcı var senin karşında. Büyük Hilmi'yim ben. Allah Allah.
Anam! Anam!
Eyvah, su hattı patladı.
Ulan inşallah şebeke hattı değildir ha. Korkunç masraf çıkarır Hilmi Bey.
Sürekli para kaybediyorum. Boyuna para kaybediyorum. Lan! Lan oğlum bir şey yapsanıza. Allah! Bir şey yapın. Anam! Anam! Nereye kaçıyorsunuz? Gelin buraya. Kapat! Kapat!
Bak şimdi önce adamlarla beni karşı karşıya getiriyor. Sonra geliyor işin üstüne atlıyor. Bu da yetmiyor, geliyor beni de işten kovuyor. Sen fiber karbon bir insansın. Elini vicdanına koy söyle. Şimdi bu Hilmi'ye şerefsiz denmez de ne denir ya?
Ya abicim ne pis bir çene varmış sende. Saatlerdir aynı şeyleri anlatıyorsun. Ulan herkesi kaçırdım be.
Gerçek dost değiller de ondan. Oysa dost dediğin, arkadaş dediğin öyle hemen arkasını dönmez. Turgut, yavrum. Bak bak. Turgut, yavrum. Benim halimi de anla. Ya sürekli para kaybediyorum Turgut. Alışık değilim. Bak sana şekerpare getirdim. Yemezsen ben de küserim ha. Numazsız.
Küsersen küs. Çok da umurumdaydı. Beni öyle Yeşilçam göndermeleriyle falan kandıramazsın Hilmi Efendi. Hem zaten bende şeker var.
İyi o zaman. Tamam dokunmayalım da yarı fiyatına geri satarım. Sürekli para kaybediyorum ya. Boyuna para kaybediyorum. Turgut, ya bizim bir an önce şu petrolü bulmamız lazım. Ya da petrolü bulan adamların tepesine binmemiz lazım. Büyük Hilmi'nin yeni kaynaklara ihtiyacı var.
Bana ne ya? Bana ne? Sen beni işten kovdun ya.
Kafam karışıktı Targıt. Meğerse seni kovmak CHP zihniyetine kızıp din değiştirmek gibiymiş. Ya tamam şantiye orada. Git istediğin gibi kaz toprağı. Ama önce şu petrolü bulanları söyle bana. Dostum, arkadaşım, yoldaşım, şekerparem.
O iş öyle kolay olmuyor Hilmi Efendi. Ha sen petrolü mü istiyorsun?
Evet.
Tamam. Ama önce beni kazanacaksın. Arkadaşız, dostuz diyorsun. Hepsi lafta ya. Bak Hilmi Efendi. Bu işte beraber olduğumuza beni inandıracaksın. Değerli olduğumu, özel olduğumu bana hissettireceksin. Bir de böyle düşün. Hı?
Tamam lan. No ses. Aferin, aferin. <laughs> Yine para kaybedeceğim. <laughs>
Bir diyeceğimiz var bizim size. Çat kapı geliverdik evinize. Bakmayın sürçülisanımıza siz.
Bir o yana bir bu yana arada kaldık. Acayip acayip işlere daldık. Derken olmayacak bir şey bulduk biz.
<laughs>
Bilmem bu gidişat ah nereye, bazen ileriye bazen geriye. Bu kadar yüz vermesek mi paraya biz?
Uzakta durma gel beriye, gam keder girmesin araya. Bölelim her şeyi yarı yarıya, olsun kardeş payı.
Bölelim her şeyi yarı yarıya.
Sinan, oğlum o çıkardığınız toprağı taşını ayıklayıp kamyona öyle yükleyin. Bahçe toprağı diye satacağız onu. Bir de böyle düşün, atıktan bile kâr edeceğiz. <laughs> Ortanca Turgut bunu beğendi. Neden acaba?
Ya yalnız hiç olmuyor usta. Zerre benzetemiyorsun. Hilmi böyle konuşmuyor ki bir kere.
Niye lan? Aynısı işte bak. Bir de böyle düşün.
Yok be abi, öyle değil. Böyle diyor, böyle. Bak bak. Bir de böyle düşün.
Bir de böyle düşün.
Bir de böyle düşün. Bir de böyle düşün.
Lan bir durun lan. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Hilmi tarikat mı kurdu? Bu ne biçim hain lan?
Sezai. Sezai, senin ne işin var lan burada? Ula, petrol aradığımızı duydun ondan geldin değil mi?
Modele bak ya. Kadir Savun gibi adam kendini Pufi Dadi'ye benzetmiş. Petrol arayacaksan JR'a özen, Bobby'ye özen, AB takıl, Daniel Plevio'ya özen. Hilmi'ye özenilir mi? Elimde tatlıyla gelmişim takıldığım mekana bak ya. Al şunu al, al, al.
Ulan gene mi şekerpare ya? Ne gönderme yapma meraklısı adamlarsınız ya. Kardeşim ben şeker hastasıyım. Bana zehir versen daha iyi.
Seyirciler hazır mıyız?
Eureka!